Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün uyandık. Lan ben neredeyim böyle? Hayır. Hep büyük bir maceralar yaşıyoruz. Neden önümde portal var böyle? Nedir portalı mı bu acaba? Ah, arkaya bakın, burada bir şeyler yazıyor. Biz adada mahsur mu kaldık ya? Bu adada mahsur kaldın. Kaçmak için bu portalın kilidini bul. Ama bu adada hayatta kalmak zorundasın. Bu adanın anahtar olabilir. Burası açılır. Ben açarım. Lan açılmıyor. Kilitli. Açıl hadi açıl. Kıramaz mıyım? Yok, kırılmıyor ya. Nasıl böyle? İçinde herhalde bir portal var. Onun üstüne bir kapı koymuşlar. Hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar bugün bu adada. Bakın şurada bir şeyler var. Herhalde amacımız burada sandıklar bulmak. Aa, burada neler var böyle? Aa, bu eşyalar da ne böyle? Oo, elmas kazandım. He, bu demir cevherleri ısıtacağız. Kömür? Aa, kömür de varmış. He, şimdi anladım. Bakalım ısıtalım ama neye gerek var ki bunlara? He. Neyse biraz biz bekleyelim. Burada bir şey var. Bu neyin malzemeleri? Acaba silah yapmak için mi? Aa evet arkadaşlar bakın. Bu silahın malzemeleri arkadaşlar. 2 elmas, 6 altın, 1 blaze çubuğu, bir de 42 tane demir külçesi. Bu yüzden bu eşyalar sandığın içinde. He, şimdi anladım. Sana bedava silah alacağız. Silah alacağız. Neyse pişene kadar o sırada. Oha, burada bir şey var. Bu ne böyle ya? Burada niye böyle sandık var? Neyse ben bu kapıya gireyim. Lan kapı açılmıyor. Lan bu kapı da mı kilitli? Belki anahtar bunun içindedir. Bakayım. Kolay şifredir diye düşünüyorum. Ne? Hadi zor olmasın ya. Neyse 1 1 1 0. La tutturdum ha. Bakalım. Açalım şimdi. Aa, açıldı. <gasps> Elmaslar var burada. Elmaslar. Kapatalım. Bakın açılmıyor. Şöyle yapacakmışız. Anahtarla birlikte açacakmışız.
Neyse ben gelirim sonra. Anahtar zaten en azından yanımda. Neyse ben şunları alalım. O gelişim yaptık arkadaşlar. Biz o sırada biraz odun kıralım ve kendimize bir ev, hayatta kalmak için bir ev yapalım arkadaşlar. Bakın burada bir sürü kocaman ağaçlar var ya. Çok büyükmüş ağaçlar. Adadan kaçmak için arkadaşlar o portala girmemiz gerek. O bunlar ketçap değil odunmuş ya. Nasıl odun olabilir ki? Çok şanslıyız. Bekle. Bu anahtar. Bu portalı açarız biz o zaman ya. Niye olmasın? Allah Allah. Haha, portaldan kadar çok kolay bir şekilde kaçacağız. Açılmıyor. Hayır. Hayır. Açılmıyor arkadaşlar. Sanırım bu sadece o kapının anahtarı. Az önce içinde elmaslarımızı bulduğumuz bir kapı. Onun içinde. Şöyle alalım. Herhalde bu yüzden 42 tane şey verdi. Demir şeyi. Bakın açılmıyor. Bu anahtarla açabiliyoruz sadece. Hadi. Niye açılmıyor? Tamam açıldı. Neyse açık kalsın ama birisi girer mi? Oyuncu yok ki zaten. Hiçbir oyuncu. Bu yüzden bu silah masası burada duruyor. Al, oyun kasıyor ya. Oyun kasıyor. Bakalım hadi bakalım. Pişmiş mi? Heh, 3 tane olmuş. Öf ya, ne kadar sürer ki acaba? Ben direkt silah yapmak istiyorum. Hem onun anahtarı belki başka sandıkları keşfetmeliyiz. Anahtar onun içlerinde olabilir. Allah, oyunum kasıyor, oyun kasıyor. Bunu da alalım. Şu anda iyi gidiyoruz. Çok yok zaten. Bunu da alalım. Hadi be, çok uzun sürüyor. Evet, bunu da alalım. Neyse pişsin biter zaten. Çok da aşırı uzun sürmez. Elmasları ben nasıl kazacağım? Aa, şey yapacağım herhalde. Bekleyin. Ben şimdi bunları tahtaya dönüştüreceğim. Şöyle sopa yapacağım. Arkadaşlar. Tam sopamızı da yaptık. Şimdi şöylemesine bir çalışma masası.
Tamam. Çalışma masamızı yaptık arkadaşlar. Ben şimdi kazma yapacağım ve bu elmasları kazacağım. Nasıl yapıyorduk kazma? Buradan bakalım hızlıca. La elmas kazma yapabiliyoruz ama elmaslarımız biter. O yüzden kullanmayacağım. Bunları silah için kullanacağız. İki tanesi. Evet. Kazma, kazma, kazma. Kazma kullan. Kazma. Allah Allah. Kazma. Ha. Bir balta yapalım biz ilk önce. Bir balta yaptık. Baltayla kırılır mı acaba? Ben hiç baltayla kırmamıştım elmasları. Yok, çok yavaş kırıyor ya. Biraz daha biz odun kıralım. Belki o zaman yapabiliriz. Şöyle odun kıralım. Şöylemesine. Tamam. Bunları da tahtaya dönüştürelim. Bekle, şurada da vardı. Tamam. Şöyle. Tamam. Bakalım. Ha, çalışma masasına gitmemiz lazım bizim. Doğru ya. Unuttum onu. Tamam. Ha, kazma şimdi yapabiliyoruz. Kazma yaptım arkadaşlar. Bu kazmayla elmasları kazacağım arkadaşlar. Bitireceğim elmasları. Buradaki. Şöyle. Hala biraz yavaş kırıyor ama yapacak bir şey yok. La gelmedi. Allah Allah. Akşam oluyor ya. Hadi şu pişsin artık şeyler. Allah, ocak neredeydi? Buradaydı. Çok da yokmuş zaten. Şöyle. Sanırım ben burada hayatta kalacağım. Evimiz yok çünkü daha. Burada hayatta kalmak zorundayız. Şöyle koyalım. Pişiyor. Bunu pişmeye devam etsin. Bunu da taşıyalım. Hadi nasıl taşıyacağız bunu? Neye taşınmıyor bu? Bir kıralım. Evet. Bunu kıracağım arkadaşlar ve şöyle götürelim. Tamam, burada hayatta kalacağız arkadaşlar. Kapıyı da örteyim. Aa, şunu da alayım ya. Silah silah. Alınmıyor mu bu? Ya bekle. Heh, tamam. Bunda silah yapmamız lazım çünkü. Bunu da alalım. Güvende dursunlar. Tamam. Kapıyı örttük arkadaşlar. Zaten kimse giremez. Bu kapı güvenli görünüyor. Evet. Siz de aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle pişmek üzere. Bu arada çoğu kömür kaldı. 58 tane kömür kaldı şu anda. Bunları alalım.
Tamam. Şimdi ben silahı nereye koyacağım? Şunun üstüne koysam oluyor mu? Tamam oldu. Evet şimdi arkadaşlar silah zamanı. Silah yapalım şöyle. Tamam. Üret diyeceğim. Ürettim. Tamam. Bakın arkadaşlar silah oldu ama bunun mermisi yok. Mermisi yok benim bunun. Mermisi neymiş? .50 AE. Neyse. Yapacak bir şey yok. Biraz zombi ben geliş başarılı kazanırsak daha iyi olur. Ben. Zombi de yok hiç. Neredeler zombiler? Ya burada da sandık var. Oha! 27 tane karpuz dilimi bulduk arkadaşlar. Çok iyi. Hadi çık çık çık. Kapat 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 kapat. Artık anahtara ihtiyaç yok herhalde. Algıladı artık. Yeni de güvenli. O sırada ben de şuradaki elmasları... Allah. Elmasları kazacağım arkadaşlar. Evet kazdık. Lan niye çıkmıyor bunlar ya? Hayır. Creeper. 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 Neyse merhaba Creeper'cık. Bana bir şey yapamaz herhalde. Değil mi? Hayır. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Hayır, oyun kasıyor, oyun. Oyun kasıyor. Ana menü.